Hepimizin çok sevdiği BTS grubunun yeni belgesel dizisini duydunuz mu? İşte karşınızda BTS Monuments Beyond the Star. Belgeselin ilk bölümü 20 Aralık 2023'te sevenleriyle buluştu. Dizi BTS'in müzik kariyerine başlangıç serüvenini anlatan görüntüler, röportajlar ve özel bilgiler içeriyor. 10. yılını kutlayan grubun yaşadığı sevinç ve elde ettiği başarılara bir de grup üyelerinin gözünden baktığımız bu belgesel K-pop sevenlerin favorisi olacak.
변화가 있기를 희망을 하며 기다렸어요.
Grubun mutlu günlerinin yanı sıra yaşadığı zorluklar da yine bu belgeselde etkileyici bir biçimde anlatılıyor. Peki BTS'in bu belgeselini izledin mi? Ya da izlediysen dizi hakkındaki görüşlerin neler? Yorumlara yazmayı unutma. Hoşça kal.